Herkese bizden günaydın. Hayırlı sabahlar, hayırlı günler olsun. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Hamdolsun biz çok şükür Rabbime. Bugün de uyandık sağlıklı bir şekilde. Okulumuza gidiyoruz. Arkada güneşimizi de aldık. Hava hala akşam hava durumuna baktım. Bir 10 gün kadar 20 ile 25 derece arası gösteriyor. Neredeyse Kasım'ın sonuna kadar böyle. Aralıkta artık 10 derecelere düşüyor. Ama yine de ılık İzmir. Sanırım Ege bölgesi ya da işte ay güneş ne kadar güzel gözüküyor arkada. Ege bölgesi işte Akdeniz bölgesi tarafı böyle galiba. Antalyalılar falan aynı şeyi söylüyorlar. Biz çıktık şimdi evden. Gidiyoruz. Çok yorgunum. Dün yorulmuşum. İzmir yormuş ama yani Allah razı olsun hocalarımızdan, Bilgi Hoca'dan, Seçil Hoca'dan böyle bir yerin varlığını İzmir'de yaşayıp da bilmemek çok şeymiş, ayıp bir şeymiş. Öğrendik, gittik, gezdik, gördük değil mi Damlası? Çok da mutlu oldu. En çok da Damlası mutlu oldu. Şimdi öğretmenler orada oturuyorsa konuşamayacağız. Ay sağ olsun. Şu yerleri de kantincimiz İbrahim abi güzelce süpürmüş biz geçiyoruz diye. Hep dünyada iyi insanlar var ya. Yürü yürü. Sağlıklı bir şekilde uyanıp güne merhaba diyebiliyorsanız bu da bir şükür sebebiniz olsun arkadaşlar. Şimdi kantin bayağı bir dolu. Ders arası. Ama kafasını kapattım. Hafif serin. Yani öyle çok serin değil. Şimdi açacağım. Sabah 5 gibi uyandı Damla Su. Tekrar yattı. Sonra bir daha kalktı. Damla Su. Okula geldik sayılır. Kendinize iyi bakın abiler ablalar de. Ben dersime çalışacağım de. Beni de meşgul etmeyin de. Ama izlemeye devam edin de. Görüşürüz de. Gözleriniz benim üzerimde olsun de. <laughs> Dur.
Annelik nedir diye sorsalar, kimseyi dinleyecek, görecek halim yokken evladıma kulağımı gözümü dört açarım. Yürüyecek halim yokken evladım için koşarım demek bana göre annelik.
Evet, biz okuldan çıktık. Şöyle ayaklarımızı görebilirsiniz. Damla suyu da şu şekilde. <laughs> Bugünkü günümüz özel eğitim artı benim doktor kontrolüm var. Ondan dolayı ben doktora giderken muhterem Damla suyun başında kalacak. Çünkü 3 tane derse giriyor. Dersten derse geçerken sağ olsun hocalarımız ilgileniyor ama Damla Su'nun teneffüs arasında bir hani anne ya da babanın durması gerekiyor maalesef. Maalesef derken kendi başına gelen çocuklar da var ama şu anda Damla Su'yu biz hani kendi derdini anlatamadığı için tek başına bırakamayız. Öyle saat 2.30-3 gibi muhterem gelecek. Saat şu anda 1. Damla suyu aldım. Bakalım neler neler bizi bekliyor bugün. Kontrolde daha önce bahsetmiştim. Bir kan sonucumda acaba tüpler mi değişti, yanılma payı var. Ne olduğunu bilemediler. Onunla ilgili şimdi bekliyoruz sonucu. Bugün sonuç çıkacak, doktor ya ilaç tedavisi ya da hiçbir şey yok diyecek. Hayırlısı. Değil mi Damla Su? Aşkım. Annem yürü tamam. Eve gidiyoruz annem. Ben işte bugün hep dışarılarda olacağım için akşama yemeğimi hazırladım sabahtan. Söyleme sayıp. Kuru fasulye yaptım. Şimdi pilavı da yapacağım. Öyle çıkacağım. Yanına akşama bir cacık turşu, bir de pancar turşusu falan vardı. Onu yeriz. Allah nasip ederse. Allah eksikliğini göstermesin. Gündüz gece devamlı şeye geliyorlar. Baş sağlığına geliyorlar. Ha. Şimdi bak arkadaşlar, Damla Su ezan sesinde elimi bıraktı. Alkışlıyor. Evet annem. Evet, ezan okunuyor. Ezana saygım sonsuz arkadaşlar de. Çok seviyor ezanı, duayı. Aferin benim kızıma. Allah. Heh. Bir daha alkışlayayım diyor. Evet, elimi yine bıraktı. <laughs> Aferin sana. <laughs> Tut elimi. Tut elimi. Hadi gidelim. Aferin kızıma benim. Akıllı kızım. Hava günlük güneşlik. Ama yanıltıcı bir hava var.
Yani soğuk sıcak arası arkadaşlar. Hani kısa kollu giyerseniz hasta olursunuz. Uzun kollu giyerseniz terlersiniz. İkisi arasında. Onda işte ikisi arasında ne yapmam? Elimi yine bırakıyor arkadaşlar. Evet. Evet, alkış. <laughs> Damla sen çok komiksin ya. <laughs> Yürü. Anne. <laughs> Ondan mesela kısa kollu giyip bir trench coat tarzında ya da işte ince bir yağmurlukta giyebilirsiniz. Tabii bu normal insanlar için geçerli. Benim gibi çok üşüyen insanlar genelde kazakla dolaşıyor değil mi Damlasu? Damlasu da yangın Ayşe arkadaşlar. Gece filan asla battaniye örtmüyor. Ne yapacağız bununla bilmem. Geçen kavuncudan kavun aldım. Harika. Çok güzeldi. Yarımını yedik. Yarımı duruyor. Motoru görünce biz geçenlerde, geçen dediğimde 28 Eylül oldu neredeyse. A101'den motor aldık. Hala ve hala gelmedi. Şimdi A101'in müşteri hizmetlerini aradım. İnşallah. Hadi bir alkış daha. Bir alkış daha. Bir alkış daha. Hadi. <laughs> Alkış. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Biz evden çıktık. Damla Su'yla beraber. Babamız geldi. Benim doktor kontrolüm var. Damla Su özel eğitimde babası bekleyecek. Gidiyoruz şimdi, beni hastaneye bırakacaklar. Onlar da hastane sonrası özel eğitime geçecekler. Damla Su konuşsana aşkım. Nasılsın? Şimdi benzinliğe girdik. Araba acıkmış anne. Mammam yiyecek. Araba acıkmış. Sen nasıl yedin? Allah'ım bu beyazlarla başımız dertte. İnşallah hayırlı sonuçlar alırız. Nasip ya Allah. Ne derse o olur. Değil mi Damla Su? Aşkım. Konuşuyor musun buraya? Nasılsın? Ha? Nasılsın anne? Damla Su şey öğrenmiş. Şurada arabanın camını kapatma yeri var. Şimdi tabii kontak anahtarı olmayınca çalışmıyor. Orayı kapatmayı öğrenmiş benim kızım. Ha, evet hemen bakıyor bak nasıl anladı. Ha. Ama annem aşkım o anahtar olmayınca olmaz. <laughs> Görüyor musunuz mu? Anladı beni. Aferin kızıma benim aşkım. Akıllı kızım benim. Anlıyor mu de anne? Anlıyorum ama konuşamıyorum de. İnşallah konuşacağım de.
Necla'nın bisiklet geldi bu arada. Nasip olursa belki bu videonun şu sol üst kısmına koyabilirim. Çok güzel bir bisiklet geldi, elektrikli. Bizimki hala gelmedi, şanssızlığımız. İnşallah gelecek. Allah nasip ederse. Bakın. Maşallah Damlasu'nun aklına. Aferin kızıma. Beni anladı. Bak oraya basıyor şu anda. Ama aşkım, şimdi baba binince basacağız. Göstereceğiz ablalara, abilere. Ablalar, abiler de. Ben annemi anlıyorum de. Ama konuşamıyorum de. İnşallah konuşacağım de. Az kaldı ona da de. Nasıl yürüdüysem konuşacağım de. Değil mi aşkım? Arabalar geldi. Babayı bekliyoruz de. Babam nerede de. Babacım nerede de. Babacım. Babası gel. Muhterem gel. Gel. Muhterem gel. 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 Damla suyu sev sev sev. Muhterem gel gel gel. Hani babası nerede bu kızın? Hani babası nerede bu kızın? Şimdi gelecek annem. Evet, babamız geldi benzinlikten en sonunda. Merhaba muhterem, hoş geldin.
Hoş buldum, merhaba arkadaşlar. İyi günler herkese.
Nasılsın?
İyi şükür. Bugün de böyle erken çıktım işte.
Çok şükür.
Hem damla suyun okulu var. Hem Zeynep'e kontrol var.
Evet. Şimdi muhterem anlatıyordum da az önce. Damla su camı kapatabiliyor arkadaşlar. Dur. Damla su camı kapatır mısın aşkım? Camı kapat anne. Camı kapat. Kapat anne. Bakın. Aferin sana. <laughs> Maşallah sana. Hani ben onu anlatırken anlaması da çok güzel bir şey.
Aynen.
Çok şükür Rabbime. Hamdolsun. Bugünleri de gördük de. Allah'ıma hamdolsun de. <laughs> Şimdi ilk hastaneye gideceğiz. Hastaneden sonra babası bırakacak. Sonra benim işim bitince arayacağım sizi. Allah nasip ederse. Havada yazdan kalma gibi değil mi muhterem?
Aynen. 26 derece gösteriyor. Sabahları serin oluyor ama
Hadi kapatsana.
gündüzleri sıcak. Vardır Allah'ın bir hikmeti.
Aynen.
En iyisini o bilir.
Bu sene kış çetin geçecek dediler ama daha kışa giremedik. Her şeyin hayırlısı, Allah hayırlısını nasip etsin.
Bakalım nasip. Öyle arkadaşlar, biz yol aldık. Daha sonraki saatlerde, dakikalarda görüşürüz de. Kendinize iyi bakın de. Gördünüz mü de ben her şeyi yapabiliyorum de. Her şeyi yapabiliyorum de. Camı bile kapatabiliyorum artık de. Evet. Öpüyorum sizi de. Arkadaşlar doktordan geldim. İlk derse yetişemedim ama araya yetiştim. Şöyle bir şey var. Yine bir sağlık skandalı. Yine sonucum yok. Nedense. O kadar sinir oldum ki. Tepecik Hastanesi şimdi yeni yerine taşınacağı için benim kan sonuçlarını göndermemiş buraya. Tepecik'te bakılacakmış. Şimdi Tepecik'e tekrar randevu aldım. Bakalım. Aynı yılan hikayesine döndü. Ama yapacak bir şey yok. Damlasu babasıyla da. Damlasu nasıl geçti annem dersin? İyi miydi? Şimdi Hatice Hoca'ya gelecek. Oradan muhtemelen beni hastaneye bıraktıktan sonra dönerken gelip almasın diye kendim geldim buraya kadar. SOS şoförü var. Bayan arkadaşım. O denk geldi. Onunla geldim. Burada indim. Babamız trafiğe kalmasın diye. O Damlasu'nun başını beklemiş oldu. Değil mi aşkım? Damlasu'ya meyve suyu aldım. Meyve suyu içti şimdi. Afiyet olsun kızıma. Gözleri güzel kızım. Çok güzelim ben de. Çok güzelim ben de. Bebek gibi güzelim ben de. O kadar sinir oldum ki o sinirle yürüdüm. Kan sonucum çıkmıyor Damla Su. Bir türlü çıkmıyor. Ama şöyle teselli buldum. Buradaki doktor da şey diyor. Hastalık olasılığı çok düşük. Yani varla yok arası. Ama yine de insan emin olmak için tekrardan bekliyorsun. Evet. <laughs> Değil mi annem? Damla Su, konuşmak ister misin buraya? Ben şimdi derse gireceğim arkadaşlar de. Çok seviyorum dersleri de. Dışarıya kulak veriyor. Hocamız şimdi gelir, görüşürüz.
Alkış şimdi.
Ben geldim.
Hoş geldin. Alkış şimdi. Hemen durdu. Niye?
Çok numaracı bu ya. Bize yapıyor galiba.
Damla Su.
Damla Su.
Kim geldi? Annen mi geldi? Damla Su.
Anne. Söyle bakalım. Anne. Ne söylüyoruz biz evde? Anne.
Ha?
Heh, söyle.
Anne.
Söyle. Gayri ihtiyari. Mesela yırt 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 yırt. Bugün kağıt yırttık.
Evet.
Bol miktarda yırt diyor. Farkında değil. Ama net bir şekilde yırt kelimesi çıkıyor.
Aynen. Biz arabada da babası benzin alıyor. Gel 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 diye yap dedim. Del diyor. Del. Ama hani çok bilinçli de değil, bilinçsiz de değil.
Bilinçli değil.
Hani farkında değil.
Farkında olmadan garip, farklı garip sesler çıkarıyor.
Çok çok sinirlendi. Hadi gidelim artık. Bitti.
Takma çıkarma yaptık. Kitap okuduk. Ağzımızı peçeteyle sildik. Değil mi?
Oku annem onları. <laughs>
Damla Su. Bol miktarda nesnesi taklit becerisine çalışmaya çalıştım. Ben vuruyorum o da vursun diye bekliyorum. Bak nasıl gidiyor. Vak vak vak.
Sen de yap aşkım. Sen de yap.
Vak vak vak. Vak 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 vak.
Merhabalar.
Merhabalar Tuba Hocam, hoş geldiniz. Nasılsınız? Video çekiliyor muyuz bilmiyorum. Bazen çekiliyoruz, bazen çekilemiyoruz.
Çekiliyor. <laughs>
Hayırlı akşamlar. <laughs>
İyi bak. Akşam gezmesi. BİM'i geziyoruz arkadaşlar. Fiyat indirimlerine bakıyoruz. Hiçbir indirim yok. Bir indirim var. Peros. Emin'in dediği deterjan nerede acaba? Tuvalet kağıdı 45 liraymış. Dev rulo. Muhterem çekirdek 80 liraymış. Bugün birisi getirmiş, yiyorlardı orada. Ama çabuk bayatlar. Biz yiyemiyoruz çekirdek. Şuraya da bakayım ben. 12,5 ikili sünger. Kuaför sünger. Saç maskesi 39,5. 10 27,5. 25. Vallahi hiç indirim yok. Aynı devam ediyor. Ahududu reçeliymiş. Hangi sodadan alalım? Evet, geliyor gelmekte olan. Aferin Damla Su, gel buraya. Ha, sırma mı dedin, kula mı?
Aferin sana Damlasu. Heh, tut bak, arabayı getiriyorum. Geliyor geliyor, araba geliyor. Araba geliyor Damlasu. Hadi tut arabayı.
Hadi. Ne? Ne?
Şu fiyatlara bakar mısınız? Allah'ım. Şaka gibi hepsi. Ne alacaktım? Krem peynir alacağım. Götüreceğim mi? 15 lira. Soğanı yarın şeyden alayım. Evet arkadaşlar, BİM'den geldik. Çok bir şey almadık. Görkem'le Necla gezmeye gelecek. Şöyle tomurcuk bir çay aldım. Şu indirimdeydi. 95 liradan 77 liraya düşmüş. Bir de tuvaletlere kullanıyorum ben bunu. Pas kireç çözücü. Bir de soda. Damla krem peyniri yumurtayla beraber her sabah veriyorum. Şu kadar alışveriş kaç para tuttu dersiniz? Tahmin et muhterem.
175.
Muhterem tahmin etmedi zaten, gördü orada. <laughs> Kamerada o var. Öyle arkadaşlar, bugünümüz bu şekilde. Bir yürüyüş yaptık, geldik. Şimdi Necla Gül gelecek ve başsağlığına. Onlarla da zaman geçiririz. Bugünü kapatırız. İyi seyirler. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Mutlu olun. Hayattan zevk almayı bilin. Anı yaşayın. Bugün bir daha geri dönmüyor. Öyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.